Herkese merhaba dostlar. iOS 17.0.2 yazılım güncellemesi yayınlandı. Bu yazılım güncelleme 4 gün önce iPhone 15 serisi için yayınlanmış olan bir güncelleme. Apple yeni bir karar aldı ve tüm iOS 17 yazılım güncellemesini destekleyen cihazlara da bu güncellemeyi göndermeye karar verdi. Peki hangi sorunlar var Apple bu güncellemeleri ardı ardına gönderiyor? Beta güncellemelerini durdurmuş, sürekli iOS 17 yazılım güncellemesiyle ilgili güncellemeler göndermeye başladı bile. Eğer hala kanalıma abone değilseniz alttan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Güncellemenin ana içeriğine baktığımızda ise bu güncelleme ayarlama sırasında verilerin doğrudan başka bir iPhone'a aktarılmasını engelleyen bir sorunu düzeltmiş. Yani siz telefonunuzu sıfırladığınızda yeni bir iPhone telefonunuza yaklaştığında bu iPhone bu verileri karşı tarafa aktarsın diye bir uyarı veriyor. Bunu evet dediğinizde ise verileriniz yine iPhone'a aktarılıyor. Hayır deseniz verileri reddediyor. Yeni bir iPhone'u kuruyorsunuz. Ama iOS 17 yazılım güncellemesinde yeni bir telefon yaklaştığı zaman direkt verileri aktarıyor. Yani herhangi bir seçim yapmanıza izin vermiyor. Bu sorunu düzeltmek için bu yazılım güncellemeyi göndermişler. Orayı anladım. Peki Apple iPhone 11 serisi ve iPhone 13 serisine de iOS 17 yazılım güncellemesini gönderdikten sonra birçok kullanıcının telefonu şarj almamaya başladı. Yani iOS 17 yazılım güncellemesinde aslında çok fazla hata var. Bu kadar hata beta güncellemesinde bile görmedim. Çünkü uzun süredir beta güncellemeleri kanalımızda paylaştık. Sizler de zaten beta güncellemeleri eğer takip ediyorsanız mutlaka bu hataları dile getirmiştim. Ama hiçbir zaman iOS 17 yazılım güncellemenin betalarında şarj konusunda herhangi bir sorun yaşamadık. Ama şu andan itibaren iOS 17'nin ana sürümünde bir sürü hatalar yaşıyoruz. Ben güncellemeyi indirdim. Gerekli olan tüm testleri gerçekleştirdim. Gelin birlikte şimdi bu testlere bakalım. Bu güncelleme ne için yayınlanmış? Telefonunuza yüklemeli misiniz, yüklememelisiniz? Bunu da birlikte bir karar verelim. Şu an güncellemenin sürüm numarasına baktığımızda ise iOS 17.0.2 yazılım güncellemesi 21A351 olarak güncellenmiş ve burada da zaten uyarı vermiş. Ayarlama sırasında verileri doğrudan başka bir iPhone'a aktarılmasını engelleyen bir sorunu düzelttik diye uyarı da buradan zaten vermişler. Bu güncellemeyle beraber herhangi bir modem değişikliği yaşanmadı. Bilginiz olsun ve güncelleme yapmadan önce pil sağlığım %100'dü ve şu anda pil sağlığına baktığımızda ise hala %100 olarak pil sağlığımı koruyorum. Güncellemede tabii ki de iOS 17 yazılım güncellemesini aktif bir şekilde kullanıyorum ve bu telefonumu sabah %98'de aldığımda ve sabahtan beri kullanıyorum. Yani saat 8'den bu yana bu telefonu kullanıyorum. Şarjım %30 ve 6 saatlik bir ekran performansı alıyordum. Normal şartlarda telefonumu %100 aldığım zaman telefonumu yaklaşık 9 saat veya 10 saatlik bir ekran performansı alıyordum ve eve geldiğimde ise şarjım %25 olarak kalıyordu.
iOS 17 yazılım güncellemesini yüklediğim için gerçekten pişmanım. Ama dediğim şekilde test cihazı olduğu için sürekli sizlerle paylaşıyorum. Onun için bu güncellemelerin ardı ardına yüklemeleri devam edeceğim ve bu bilgileri de sizlerle paylaşacağım. iOS 17.0.2 yazılım güncellemesi bir hafta önce iPhone 15 serisi için yayınlanmıştı. iPhone 15'te bir hata vardı ve bu güncelleme onlara geldi. Apple mühendisleri zaten beta güncellemeleri yayınlarken binlerce testlerden geçiriyorlar ama yine bu hataları bizlere yansıtmaya çalışıyorlar. Telefonumuzun batarya performansını veya telefonumuzun pil sağlığıyla sürekli oynanılması için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Gelin şimdi birlikte bir Geekbench skor puanlarına bakalım. Şu anda burada 4 Geekbench skor puanı var. iOS 16.6.1 yazılım güncellemesine ait tutun, iOS 17.0.2 yazılım güncellemesine kadar bütün Geekbench skor puanları burada mevcut. İlk önce iOS 17.0.2 yazılım güncelleme skor puanına bakalım. Tekli skor puanına baktığımızda ise 1871 olarak güncellenmiş. Çoklu skor puanına baktığımızda ise 4675 olarak güncellenmiş. Bir önceki skor puanının arasına baktığımızda ise tabii ki de şu anki güncel skor puanında hafif bir düşüş olduğunu söyleyebilirim. Bu yazılım güncellemenin içerisinde herhangi bir ek özellik yok. Sadece hata düzeltme olduğunu söyleyebilirim. Bu güncelleme iPhone 11 ve iPhone 13 serileri kullanıcıları bu güncellemeyi yükleyebilirler. Çünkü telefonunuz iOS 17 yazılım güncellemesinden sonra şarj almamaya başladı. Bu güncellemeden sonra belki telefonunuzun sistem veya yazılımsal hataların olduğunu düşünüyorum. Bu güncellemeyle beraber belki yazılımsal hataların da çözülmeye kavuşur. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.